Gördüğünüz gibi iki bin yirminin on dört Şubat Sevgililer Günü'nden itibaren yağan kar. Şu an gördüğünüz arkadaşlar, kürek daha da aşağı gidiyor. Bakalım kaç santim gelecek. Şöyle bir ölçelim. Kürekten yukarısı yine on dört santim var. yüz elli altı, yüz elli beşte, ee, yüz altmış altı, yüz yetmiş santim kar var şu anda gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Böyle dile kolay. Açtığımız zaman daha dibine daha da kar. Hı. Şimdi yeri bulduk. Bakalım net ne çıkacak ona bakalım yine de. yüz altmış beş santim. Yani normalde bizim boyumuz kadar bir kar var. Allah sevgililer günde böyle bir güzellik verdi. Her memlekete, her ilçeye, her ile vermez bu güzelliği. Demek ki biz sevilen kullarız. Allah'ıma şükürler olsun diyoruz. Bu vesileyle geçmiş de olsa on dört Şubat Sevgililer Gününüzü herkesin kutluyorum. Böyle bembeyaz sayfayla, güler yüzünüzle neşeli olsun diyorum. Sakarya Geyve'den sesimizin ulaştığı her yere kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Şu karın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne güzel kar yağdı boyumuzca. Allah'ıma şükürler olsun. Bak şimdi şöyle baktım bir de benim boyum kadar bir kar var yani.